Merhaba sevgili ailelerim. Sizlere bugün D H B, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsetmek istiyorum. D S M beş sınıflandırmasına baktığımızda dikkat eksikliği ve aşırı dürtüsellik, hareketlilik, aşırı hareketlilik olarak adlandırılabilir. Peki kaç tipte görülebilmekte? üç tipte görülebilmekte. Dikkat eksikliğinin belirgin olduğu tip, hiperaktivitenin belirgin olduğu tip, dürtüselliğin belirgin olduğu tip. Hadi gelin sizlere bu konuyla ilgili bir simülasyon yaratayım. Dikkat eksikliğinin belirgin olduğu tipe bir örnek vermem gerekirse Kemal arkadaşları tarafından çok sevilen bir çocuğumuzdu. Öğretmeni ise Kemal'i sürekli uyarmak zorundayız, o, zorunda. Peki bazen yazısı çok iyi, bazen de hiç yazısı oralı değil, karma karışık bir yazısı var. Derslerinde ise şaşırtacak derecede cevaplar verirken bazen de hiç bilmiyormuş gibi cevaplar verebilmekte. Mükemmel bir ödev yaparken bazen de yarım yamalak ödev yapmakta. Sınavlarına baktığımızda ilk beş sorusu doğru, diğer beş sorusu yok maalesef ki. Uzmanla yapılan görüşmede çocuğumuz da işte öf hatırlamıyorum, sıkıldım, aman işte bunun gibi cevaplar verdiği görülebilmekte. Çocuğumuzun yazısını değerlendirdiğimizde getirdiği yerine ketirdiği, ormanda yerine ormamanda, karabaş yerine karadaş gibi virgül noktalama hataları yaptığı da gözlemlenebilmekte. İşte çocuğumuz ikinci tipte baktığımızda hiperaktivitesi olan bir tipe örnek vermem gerekirse Ali aşırı hareketli olan, küçük yaşlardan belli olan, yerinde duramayan kıpır kıpır bir çocuktu. Hatta ailesi tarafından e bunun babası da böyleydi, işte amcası da dayısı da böyleydi denilerek hoş görülen bir çocuğumuzdu. Peki baktığımızda erkek çocuk ne olacak gibi ifadeler de mevcut. Okulda başladığında yazısına baktığımızda yazısı çivi yazısı gibi, daha karma karışık. Sürekli okulda, sınıfta en çok tuvalete giden öğrencimiz Ali'yi sırada tutmak imkanı yok. Ailesinin çaresizliği ise gözlerinden okunuyor. Dikkat süresini, yazısını değerlendirdiğimizde yapılan çalışmada dikkat süresini iyileştirdiğimizde yazısının da düzeldiğini görmekteyiz. Dürtüselliği olan bir çocuğumuza örnek vermek gerekirse Zeynep arkadaşları tarafından sevilen bir çocuk değildi. Sürekli el şakaları yapar, sözel şakalar yapar, elleri ayakları kıpır kıpır durmaz. İşte alışverişe gittiğinde ne alacağını bilmez, kıyameti koparır. Hatta evde bıraksanız bilgisayar ve televizyon başında saatlerce durabilir. Geceleri altını ıslatıyor. İşte odası çok dağınık, temiz de bir çocuğumuz değil. İşte bu çocuğumuzun yazısını değerlendirdiğimizde ilk göze çarpan hatalar çok belirgin, dikkatsizlik ve özensizlik defterinde, kitaplarında görülebilmekte. İşte sayın velilerimiz, sizlere Çocuklarımızla ilgili bir simülasyon, örnekleme yapmaya çalıştım. Lütfen çocuğunuzun topallamadan koşmasına destek olun. Biz uzmanlara sorularınızı sorun. D H B ile ilgili bir kamuoyu bilgilendirmesi yapmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.